Anlatıyorduk. Geçen sefer sandalyeden gelen, alttan gelen seslerden, gıcırtılardan güzel bakıyorsun ama benim dikkatim dağılıyor burada. <laughs> Yani karşılıklı güzel kadın olunca dikkatim dağılıyor kardeşim. Seyrettim, herkes bize yani. O tarafa bakın. <laughs> Bu tarafa. Bu tarafa bak. Bu tarafa. Bu tarafa bak. <laughs> Bu tarafa bak. Bu tarafa bak. Neyse. Bu arada hala mikrofonumuz yok. Hala cihazdan, cihazın mikrofonundan faydalanıyoruz. Ama geçen seferki çözüm, geçen seferki çözümümüz devam ediyor. <laughs> Mikrofon Ramazan geliyor. Geçen sefer söylemiştik gerçi. Fitre zekat veriyorlar ya. Hani hayrına birisi bize mikrofon verse. Sevap sayılmaz mı? <laughs> Sayılır. Neyse bu mikrofon almaz.